Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda onuncu sınıf birinci dönem birinci fizik yazılı örneği çözeceğiz. Soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek senaryolardaki kazanımlara ve örnek sorulara göre hazırladım. Yazılınızda çözeceğim sorulara çok benzer sorular gelecek. Öncelikle birinci soru. Şekildeki iyon içeren sıvı dolu cam tüpten altmış kulompluk yük katoda doğru, eksi kırk kulompluk yük anoda doğru iki saniyede geçiyor. Tüpte oluşan elektrik akımı hangi yönde kaç amperdir? İletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı elektrik akımını oluşturur. Yük miktarını bulurken aynı yönde de gitse, zıt yönde de gitse, artı işaretli de olsa, eksi işaretli de olsa ne kadar yük varsa hepsini topluyoruz. Önemli olan iletkenin kesitini işgal eden yük miktarı. Yönü ve işareti önemli değil. Dolayısıyla altmış kulompla kırk kulompun toplamı yüz bölü iki saniyede geçiyor diyor. Dolayısıyla oluşan akım elli amperdir. Elektrik akımının yönü ise elektronların hareketine ters yöndedir. Eksi kırk kulompluk yük anoda doğru iki saniyede geçiyor diyor. Bakın eksi yükler iki yönünde hareket ediyor. O zaman tersi yönünde olacağı için elektrik akımının yönü bir yönündedir. İkinci soru. Şekildeki iletkenlerden K'nın öz direnci rho, L'ninki iki rho'dur. K'nın direnci on sekiz ohm olduğuna göre L'nin direnci kaç ohm'dur? İletkenin direnci R eşit rho çarpı L bölü A formülü ile bulunur. Rho öz direnç iletkenin cinsine bağlı. L uzunluk, A kesit alanı. Öncelikle K'nınkini yazalım. Öz direnci rho, uzunluğu üç L, kesit alanı A. Soruda K'nın direncine on sekiz ohm deniliyor. Peki L'ninkini yazalım. L'nin öz direnci iki rho, uzunluğu L bölü kesit alanı iki A. İkiler sadeleşince rho L bölü A olacak. üç olan on sekiz olduğuna göre bir olan altı ohm bulunur. Üçüncü soru eşdeğer direnç sorusu. Yazılınızda kesinlikle sorusu gelecek. Elektrik devresinde eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Dirençler seri bağlı olduğunda, yani bir uçları birbirine bağlı olduğunda eşdeğer direnci bulurken dirençleri toplarız. Yani altı ile dördün toplamı burası on ohm. İki direnci tek dirence indirmiş olduk. Artık on ile on beş paralel bağlı.
Paralel bağlı demek arkadaşlar. Bakın iki ucundan dirençler birbirine bağlı. Paralel bağlı olan dirençleri bulurken eşdeğer direncine R bir diyelim. on ile on beş çarpımlarını toplamlarına böleriz. yüz elli bölü yirmi beşten altı ohm. altı, dört ve on beş üç direnci tek dirence indirdik altı ohm. Artık iki ile altı seri bağlı. Seri bağlı oldukları için topluyoruz sekiz ohm. sekiz ohm ile sekiz ohm da paralel bağlı. İstersek çarpımlarını toplamlarına bölebiliriz ya da paralel bağlı dirençlerde şöyle bir kolaylık var. Sayıları eşitse adedine bölüyoruz. iki tane sekiz olduğu için sekizi ikiye bölersek dört. Ya da on iki, on iki, on iki. üç tane on iki olursa on ikiyi üçe böleriz dört. Burada da iki tane sekiz olduğu için sekiz bölü ikiden devrenin eşdeğer direnci dört ohm. Dördüncü soru Ohm kanunu ile ilgili. on iki ohmluk dirençten iki amper akım geçtiğine göre pil gerilimi kaç volttur? Çok önemli arkadaşlar. Paralel bağlı dirençlerin potansiyelleri eşittir. Çünkü bu nokta ile bu nokta arasında kaç farklı yol olursa olsun tek bir potansiyel fark var. iki kere on iki burası yirmi dört volt olacak arkadaşlar. Buranın da yirmi dört volt olması için altı amper akım geçmesi gerekir. iki, altı daha toplamda buradan da sekiz amper akım geçiyor. O zaman yedi ohmluk direncin potansiyeli de yedi kere sekiz elli altı volt. Pil gerilimi ise seri olan potansiyeller toplanır. Kesinlikle burası yirmi dört, yirmi dört daha kırk sekiz demiyoruz. Bu noktayla bu nokta arası yirmi dört volt, elli altı ile topluyoruz. elli altı artı yirmi dörtten pil gerilimi seksen volttur. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorularda ampermetre ve voltmetre sorusu da var. Önemli o yüzden. İç direnci önemsiz üreteç ile kurulan devrede A ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir? B voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur? Ampermetrenin iç direnci çok küçük olduğu için sıfır kabul edilir. Devreye seri bağlanır. Yani burası sanki bir düz tel gibi. Voltmetrenin ise iç direnci çok büyük. Üzerinden akım geçmez. Ayakları arasındaki potansiyel farkı ölçer. Yani voltmetre devrede yok. O devreye üstten bağlanıyor. Şimdi bizim öncelikle bu ana koldaki akımı bulmamız lazım. Ana koldaki akım pil gerilimi bölü devrenin eşdeğer direncidir. Pil gerilimimiz otuz altı volt.
Eşdeğer direnci bulalım. altı ile üç paralel bağlı. Paralel bağlı olduğu için çarpımlarını toplamlarına bölüyoruz. on sekiz bölü dokuzdan iki ohm. Sonrasında sekiz, iki ve devamındaki iki seri bağlı. sekiz artı iki artı iki yani on iki. otuz altı bölü on ikiden ana koldaki akım üç amper. Yalnız ampermetre bize ana koldaki akımı ölçmüyor. altı ohmun üzerinden geçen akımı ölçüyor. üç amperlik akım buraya geldi, kolları ayıracağız. Bu çok önemli. Elektrik akımı konusunda en önemli kısım burası. Şimdi üç amperi paylaştırırken iki şartı sağlaması gerekiyor. Birincisi paralel bağlı dirençlerin potansiyellerinin eşit olması lazım. Ayrıca kollardaki akımların toplamının da üç amperi vermesi gerekir. Dolayısıyla üç amperi bölüştürürken buradan bir amper akım geçerse buradan da iki amper akım geçmeli ki toplamı ana koldaki üç amperi versin. Ampermetrenin üzerinden bir amperlik akım geçti. A şıkkı bir amper. B şıkkı ise voltmetrenin ayakları arasındaki potansiyel farkı ölçeceğiz. Ana koldaki akım üç amper olduğu için buradan üç amperlik akım geçiyor. O zaman potansiyel akım çarpı dirençtir. Direncin üzerinden geçen akım üç amper, direnci iki ohm. Dolayısıyla voltmetrenin göstereceği değer de altı volt bulunur. Altıncı soru üreteçle ilgili. İç direnci önemsiz üreteçlerden oluşan devrelerde X direncinden I X, Y direncinden I Y akımı geçmektedir. Akımların oranı kaçtır? Seri bağlı pillerde piller aynı yönlü bağlanmışsa toplanır, zıt yönlü ise çıkarılır. Öncelikle I X akımı toplam E M K bölü X'in direnci on ohm. Bakın artı eksi artı eksi eksi artı. Bu pil ters bağlandığı için çıkartacağız. Yani otuz artı elli eksi yirmi bölü direncimiz de on. seksenden yirmiyi çıkartıp ona bölünce I X akımı altı amper. Y direncinden geçen akım ise yine toplam E M K bölü beş ohmluk direnç. Paralel bağlı pillerden bir tanesini alıyoruz. Çünkü bu noktayla bu nokta arasında tek bir potansiyel fark var. Artı eksi artı eksi. Piller aynı yönde bağlanmış. O yüzden yirmi ile yirmiyi toplayıp beşe böldüğümüzde kırk bölü beşten Y akımı da sekiz amperdir. I X akımının I Y'ye oranı altı bölü sekiz yani üç bölü dört bulunur.
Evet, şimdi güç ve enerji sorusu. Gücü iki bin watt olan ütünün her gün ortalama iki saat çalıştığı evde bir kilowatt saat elektrik enerjisi sıfır virgül beş T L olduğuna göre ütünün otuz günde elektrik faturasına yansıyacak bedeli kaç T L'dir? Güç birim zamanda açığa çıkan enerjidir. Güç P ile gösterilir, enerji de E ile. O zaman enerjiyi bulmak için güç ile zamanı çarpmamız gerekir. Bu ütünün bir ayda harcadığı enerjiyi bulmam gerekiyor. Gücü ne kadar? iki bin watt. Günde kaç saat çalışıyor? iki saat. Peki bize otuz günde dediği için bir günde harcadığı enerjiyi otuzla çarpmamız gerekir. Dolayısıyla otuz günde harcadığı enerji yüz yirmi bin watt saat. Neden watt saat? Çünkü güç watt. Saatle çarptığımız için ikisinin çarpımı watt saat oldu. Yalnız bize kilowatt saati ücretlendirmiş. Bunu kilowatt saate çevirmemiz gerekiyor. Bunun için bine böldüğümüzde yüz yirmi kilowatt saattir. Elektrik faturasına yansıyacak bedeli belirlemek için de yüz yirmi ile sıfır beşi çarptığımızda altmış T L bulunur. Sekizinci soru yine güç ile ilgili. Özdeş dirençlerden oluşan elektrik devresinde K L dirençlerinin güçlerinin oranı P K bölü P L kaçtır? Özdeş dirençler demek birbirinin aynısı. O yüzden her birinin direncine R yazabiliriz. Size böyle semboller vermek zor geliyorsa sayı da verebilirsiniz. Her birine on ya da beş yazabilirsiniz. Şimdi iki R olan yerden I akımı geçerse R olan yerden iki I akımı geçmeli ki aynı noktalar arasındaki potansiyel farklar eşit olsun. I iki I daha toplamda K direncinin üzerinden geçen akım da üç I. Güç formülü neydi? I kare çarpı R. Akımın karesiyle direnci çarpıyoruz. K direncininki üç I geçiyor, karesi dokuz I kare, direnci R. L direncinin gücü geçen akım I karesi I kare, direnci R. Buradan oranladığımızda K'nın gücünün L'ninkine oranı dokuz bulunur. Dokuzuncu soru çok önemli, lambalarla ilgili. Özdeş lamba ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerden oluşan devrelerde A, K, L, M lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Öncelikle A şıkkını bulalım. Özdeş üreteçler dediği için potansiyellerine V ya da epsilon yazabiliriz. Peki K'nın potansiyeli ne kadar olmuş oldu? Aynı noktalar arasındaki potansiyel farklar eşit olması gerektiği için buradan V ise buradan da V, Buradan da V olması gerekir. K'nın potansiyeli V. L'ninki ise artı eksi artı eksi. Aynı yönlü olduğu için topluyoruz. Toplam pil gerilimi iki V. Ama seri bağlı lambalar oldukları için V V bölüşecekler. L'ninki de V olmuş oldu. Burada da kaç tane paralel bağlı lamba olursa olsun aynı noktalar arasındaki potansiyel farklar eşit olması gerektiği için burası da V, burası da V'dir. M'ninki de V olmuş oldu. Lambaların parlaklığı ya da ışık şiddeti denildiğinde lambanın gücüne bakılır. Güç formülü de nedir? I kare R ya da V kare bölü R'dir. Özdeş lambalar olduğu için dirençleri aynı. O yüzden lamba parlaklıklarını kıyaslarken eğer lambalar özdeşse ya üzerinden geçen akıma bakarız ya da uçları arasındaki potansiyel farka bakarız. Burada pil olduğu için potansiyele baktık. Üçünün de potansiyeli eşit olduğu için parlaklıkları birbirine eşittir. A şıkkı için. B şıkkında ise K L M lambalarının ışık verme süreleri arasındaki ilişki nedir? Lambanın ışık verme süresi pilin ömrüne bağlı. Ve pilin üzerinden geçen akım arttıkça pil çok harcandığı için ömrü kısalır. Pilin üzerinden geçen akıma bakacağız. Bakalım bu lamba, bu devreyi yeniden çizeyim arkadaşlar. Diğerlerini çizmeye gerek yok ama bakın bu devre şununla aynı. Paralel bağlı olduklarında hangisi yukarıda hangisi aşağıda önemli değil. Burada K, K lambası var. Şimdi pilin üzerinden geçen akımı bulmak için önce ana koldaki akımı bulmam lazım. Bu pil gerilimlerine V demiştik. Direncine de R diyelim. Paralel bağlı pillerden birisini alıyoruz. Dirence bölüyoruz. Ana koldaki akım V bölü R. İki tane paralel bağlı pil olduğu için ana koldaki akım ikiye bölünecek. Pilin üzerinden geçen akımlar V bölü iki R olacak. Burada da yine dirençlerine R dersek özdeş lambalar olduğu için pillerin toplamı iki V, seri bağlı oldukları için dirençlerin toplamı da iki R, pillerin üzerinden geçen akım V bölü R. Buradaki pilin üzerinden geçen akım, burası pil gerilimi V, iki lamba paralel bağlı R, R. O zaman eşdeğer dirençleri R bölü iki bölü iki yukarıya çarpım olarak geçti. Dolayısıyla sırayla yazalım. K'da pilin üzerinden geçen akımı buraya bulmuştuk. V bölü iki R. L lambasının olduğu devrede pilin üzerinden geçen akım V bölü R. M lambasının olduğu devrede pilin üzerinden geçen akım iki V bölü R. Buradaki R bölü iki yukarıya çarpım olarak geçti. Şimdi En büyük akım M'den geçiyorsa M'nin ömrü en kısa. En küçük akım K'dan geçtiği için K'nın ömrü en büyük, L'ninki de aradadır. Evet arkadaşlar, son soru onuncu soruda son kazanım konusu olan mıknatıslarla ilgili. Özdeş mıknatısların oluşturduğu manyetik alan vektör çizgileri şekildeki gibi olduğuna göre bir, iki, üç numaralı kutupların işaretleri nedir? Bakın burada iki kutup birbirini itmiş, buradaysa çekmiş. Burası zıt işaretli olacak, burası aynı işaretli olacak. N olması gerekir ki manyetik alan vektör çizgileri N'den çıkıyor olsun. Burası N ise burası S olmak zorunda çünkü bir mıknatısın iki kutbu vardır. Aynı şekilde burası N ise burası S. Burada da N'den S'e doğru çekmiş, burası da S. Yani birinci kutup S, ikinci kutup N, üçüncü kutup da S'tir. Yazılınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.